Evet, merhabalar. Şöyle bir soruyla karşı karşıyayız. Yerden h kadar yükseklikten 40 metre bölü saniye hızla yatay olarak atılan cisim yere 50 metre bölü saniye hızla çarpıyormuş. Buna göre h yüksekliği kaç metredir diyor. Şimdi yatayda sevgili öğrenciler, yatayda 40 metre bölü saniye hızla fırlatılıyorsa demek ki yataydaki hızım değişmeyecek ve her yerde 40 metre bölü saniye olacak. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Şurada da 40 metre bölü saniye olacak. Yere çarpma hızı 50 metre bölü saniye olarak verilmiş soruda. Peki düşeydeki hız o zaman 3, 4, 5 üçgeninden 30 metre bölü saniye olur. Şimdi bana uçuş süresi lazım. Şöyle bu uçuş süresi nasıl bulabilirim? Her saniyede 10 metre bölü saniyelik hızında artış olur. Yatay atışta serbest düşme gibi düşünebilirim. Sonuçta ilk hızı V0 0 ise 1 saniye sonra hızı 10 metre bölü saniye olacak. 2 saniye sonra 20 metre bölü saniye olacak. 3 saniye sonra da hızı 30 metre bölü saniye olacak. Yani toplam uçuş süresi T uçuş kaç olacak sevgili öğrenciler? 3 saniye olacak. Peki ben de şunu biliyorum aynı zamanda. 5, 15, 25 muhabbetini biliyorum. Her bir saniyedeki aldığı mesafe. Birinci saniyede 5 metre olacak. İkinci saniyede 15 metre olacak. Üçüncü saniyede 25 metre olacak. Bana toplam yerden h yüksekliğini soruyor. Bunları toplamı o zaman 25, 30, 45 metre olarak düşünebilirim. Yani aslında şunu demek istiyorum. Belirteyim bunu da. H'ımız burada 0. 1 saniye geçti. 1 saniye geçti. 5 metrelik yol alır. 1 saniye daha geçti. 15 metre yol alır. 1 saniye daha geçti sevgili öğrenciler. 25 metre yol alır. Toplamda 5, 15 daha 20, 25 daha toplamda 45 metrelik yol alır.